Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir uygulamayla daha beraberiz. Bugünkü konumuz Tinder arkadaşlar. Tinder'ı biliyorsunuz, arkadaşlık uygulaması. Ben bu uygulamayı kullandım ve bir sürü kızla tanıştık, işte konuştuk, sohbet ettik. E, yalnız kızlar paralı erkeklere bayılıyor. Ne kadar tipiniz güzel de olsa. Yani şöyle bir şey var. Kızlar zengin koca istiyor, tamam mı? Bu arada kanala abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ya da açmayabilirsiniz. Kızlar zengin koca istiyor hacı. Çünkü rahat yaşamak istiyorlar, e, gezmek istiyorlar, tozla, tozmak istiyorlar. E, her şeyi istiyorlar. Onun için bunu neyle yapabilirsin? Fakir kocayla yapamazsın. Fakir kocayla evlensen ne olur? Yemek pişirirsin, işte e, yemek pişirirsin, işte evi temizlersin. E, işte bir, bir iki tane de çocuk olur. Tanışırsanız tabii. Böyle arkadaşlar. Uygulamayı açarken indiriyorsunuz ilk önce. Sonra da kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz ve uygulamayı açıyorsunuz. Uygulama sizin konumunuza göre veriyor. Mesela ben Yağmur yirmi beş diyor mesela. Evet. Böyle iki tane fotoğraf koymuş. Şuradakiler biri X geçme, geçmek, yıldız var, süper like var. Ve şurada da yıldırım var. Bunlar paralı. Arkadaşlar premium almanıza gerek yok. Evet, Yağmur'a bakalım. Evet, şöyle tıklayıp resmin üzerine tıkladık. Bakın ne demiş. Kısa bir süreliğine Mersin'de olacağım. Neler varmış burada bakalım. Boyum biraz kısa, lütfen dalga konusu olmasın diyor. Böyle şurada oku işaretliyoruz. Böyle çıkıyor. Tamam mı? Buradan direkt mesaj gönderelim. Ama burada paralı oluyor. Şöyle beğenelim ve Yağmur geçer. Bu da Kübra Hanım'mış. yirmi dokuz yaşındaymış. Instagram'ı vermiş. Bak şu Kübra Ocal. Burada bu da bir sürü resim yüklemiş. Bu ünlü sanatçıya benziyor ya. Evet. Ne yapıyorsun lan? Güneş tutmaya mı çalışıyorsun? Evet. Gideri var işte arkadaşlar. Bir tanışın, sohbet edin, muhabbet edin. Karabük Üniversitesi. Şöyle tıklayalım. Özelliklerine bakalım. Doğrulanmış. Vay, bu da üyelik var. Başak var. Evet. Onaylayalım mı? Red verelim arkadaşlar. Neyse olsun. Evet. Ezgi var. yirmi dört yaşındaymış. Şöyle bir bakalım.
Bir şey yazmamış arkadaşlar. Ha, bir de bu uygulamayı kullanırken şunlara dikkat edin. Fake hesaplar var. Bazı insanlar erkek, mesela ben erkeğim, kız hesabı açabilirim. Bazı insanlar kızken erkek hesabı olabilir. Bazı insanlar mesela ben erkeğim, erkek hesabı açıyorum ama bana ait bilgilerin hiçbiri değil. Örnek veriyorum, ben Beşiktaşlıyım, Galatasaraylı diyorum. Baktım karşıdaki kız da Galatasaraylı. Galatasaraylı diyor. Fenerli ise Fenerli diyor. Oğlum biz takımımızı satmayız. İsterse dünyanın en güzel kızı gelsin, ben takımımı satmam. Tamam mı? Evet, böyle kızımız var. Evet. Dikkat ederken üç resme dikkat edin arkadaşlar. Hiçbir zaman hiçbir kişiye özel bilgilerinizi vermeyin. Bu kız da çirkinmiş. Evet. Tabii e, uygulama indirdiğinizde sizden bazı bilgiler istiyor. Bazı izinler istiyor arkadaşlar. Evet. Burada bir tane kız var. Hayvanım yok. Çok severim diyor. Evet. Şöyle fotoğrafı fotoğrafını görebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bak bir de şu var. Fotoğraf çekilirken bunlar filtre kullanıyor arkadaşlar. Filtre. Ee, ben Instagram kullanmıyorum. Kullan, kullanıp kullanmamız size kalmış ama ee, bu kız mesela fotoğraf çekilirken binlerce filtre kullanıyor mesela. Bakalım şöyle benden yüz kilometre ötedeymiş. Evet. Evet. Pelin de güzel. Geçelim. Bu kim? Evet. Evet, on sekiz yaşındaymış. Neyse geçelim bunu da. Evet. Bu bir şey diyeceğim arkadaşlar. Affınıza sığınarak diyorum. Bak tırnağına bakın. Bir dakika. Bir dakika. Boğaymış arkadaşlar. Bir dakika. Şunu kaldıralım. Bir şey diyeceğim. En bak arkadaş. Şu tırnakla yemek nasıl yiyorlar? Yemeğe geçtim. Hani tuvalete gidiyoruz ya. Ee, tuvalete gidiyor ki yani peçeteyi kullanıyor ya. Onu nasıl kullanıyorlar? Hiç hayret ediyorum. Bundan haberiniz olsun. Evet.
Evet. Burada da burada bir tane bayan var. Evet. Kızın durumu kötüymüş. Destek olmak istiyorsanız destek olabilirsiniz. Buradan yaşlı amcalara söylüyorum. Lütfen kıza destek çıkın. Siz işiniz bitmiş. Kıza biraz para gönderin ya. Evet. Burada da bir bayan var. Bu da kesinlikle Molly. At ismi gibi arkadaşlar. Molly şey var ya. Ee, bir tane çizgi film var. Atlar. Atlar geziyor ya Molly. <laughs> Aynı onun gibi. Arkadaşlar bu da fakir olabilir. Geçelim. Hmm, yok. Mersin şehrinde yaşıyormuş. Evet. Niye Mersin gösteriyor? Sevimsiz bir o kadar da eğlenceli. Sevimsiz diyemem. Güzel gözüküyor da kesin cadıdır arkadaşlar bu. Ee, saygı çerçevesi içinde sohbet. Sen bana saygı göster. Ben de sana saygı göstereyim. Yeri gelince gülüp eğleneceğim kişilerle muhatap olmak istiyorum. Sevgiler, saygılar. Sevgiler efendim. Ben de sana da sevgiler diyorum. Kız lan geri alamıyor değil mi? Evet. Maalesef o da para. Bu kız tipim değil. Evet, bu kız fakir arkadaşlar. Acaba bir şey diyeceğim. Burada hayvan istiyorum derken bizi mi kastediyor? Biz de biraz biz de bir bize düşünen biz bir düşünen hayvanız ya. Hani bilim adamları e, öyle diyor ya, sen bir düşünen bir hayvansın diye. İnsanlar da biraz hayvansa belki ondan istiyor. Ama biz hayvansak bunlar da hayvan. Evet. Kızım sen onu içtin mi evin yolunu şaşırırsın. Bu nasıl giysi ya? Gidip yenisini al artık. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu kızın tipini hiç sev- sevmedim. Bu kızla içmeye gitseniz var ya, hesap size kitler. Böyle bir bayana benziyor. Evet. Hayır, teşekkürler diyelim. Evet. Bu da böyle fotoğraf paylaşmış. Aa, yan şeye bastım. Evet.
Yanmam gönlüm. Bu da çok şey yapmış arkadaşlar. Eşoğlu. Bakın arkadaşlar Instagram'ını vermiş. Evet. Bakın buradan ekleyebilirsiniz. Eşoğlu. Evet. Evet. Bu da çok makyaj yapmış. Bunu da geç. Hmm. Bunun hakkında görüşleriniz yanlış oldu. Yorumlara yazın. Böyle. Evet. Yani burada da çok çirkin karılar mevcut. Evet. Diğer burayı işledik. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Burada anladım. Burada arkadaşlar gruplar var. Aşk arıyorum. Arkadaş olalım mı falan. Böyle aşk arıyorum diyorsunuz. Hemen katıl diyorsunuz. Böyle aşk e, arıyorsanız böyle gruplara katılıyorsunuz ve gruplarda buluyorsunuz. Burayı bir yerden tanıyorum ama nereden? Beğenelim. Beğenelim. Ayıp olmasın diye beğeniyorum ha bu arada. Şu sıralar kaçak elektrik gibiyim. Kimi görsem çarpıs, çarpasım geliyor. Şimdi kaçak elektriksin de. Kaç voltajdasın? yüz, iki yüz, üç yüz, bin voltajsan beni kesin öldürürsün ha. Onun için uzak dururum. Aha, ne oldu buna? Yanmam gönlüm ona diye de ve son böyle bir bayan. Evet. Yani burada gruplar var. Kafanıza göre giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya tıklayalım. Bura e, kimler seni beğendiğini görüyorsun. Burada sohbet var. Evet. İki tane eşleşme mi varmış ya? Evet. Burada da bilgilerim mevcut. Evet arkadaşlar. Tinder böyle. Tinder'da sohbet edebilir, buluşabilir, gezebilir ve kafanıza göre hayat yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yani biraz fotoğraf yükleyin. Ama buradaki kızlar artist, şımarık. Ee, şimdi Çoğunu tanımadığım için bana öyle geliyor. Belki tanıdıklarınız iyi olan vardır. Ama şunu diyorum. Buradaki insanlara güvenmeyin. Bakın kız olsa erkek de olsa yani kalbinizi kaptırmayın. Başınız ağrımasın. Ee, bugün size Tinder'ı şey üyelik varmış burada. Para ödeyerek plus üyeliği de alabiliyorsunuz ama bence değmez. Çünkü e, Tinder'ın amacının nasıl bir uygulama olduğunu biliyorsunuz. Tabi amacı farklı da bunun. Arkadaş bulmak değil başka bir şey de onu söyleyemem. Burada bir sürü milletten insan var. Ee, bunu nasıl açıklayacağımı diye düşünüyorum. Be- beni de Tinder'dan eklerseniz sevinirim. Kız olur, erkek olur fark etmez. Tamam, kendinize iyi bakın. Hayatta her şey istediğiniz gibi olsun. Tabii ben buradan çok kız düşürdüm bu ayrı bir dava.